Bir dakika.
Ama donmadı biraz.
Görünmüyor.
Dondu yine ya.
İn. İn.
İn.
İ.
İn.
Değil, in.
İn.
Na.
Na. Na.
Ne. Ni. Ni. Ni'nin yanına bunu ses yazarsam Nil. Nil. Nil.
Nil.
Nil.
İl.
Na.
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 Bir dakika.
Nane.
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 Peki buradaki çevirirsem?
Nane.
Nine.
Ne. Nine.
Nine. Nine. Papayı.
Nane.
Nane.
Na.
Na.
Teyze gel.
Na. Nala.
Bir dakika.
Nala.
Kim teyze?
Na. Lan. Nalan.
Nala.
Tabii insan olduğu için, insan ismi olduğu için bunu büyük harfle yazıyoruz. Nalan.
Nalala.
Nalan. Nalan.
Nalan.
Şu an ne yazıyor? Nail. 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 Nail.
Nail.
Yo dedi.
Dedi.
Ka. An. Ka.
A.
Kaan.
Hızlı bir şekilde geliyor.
An. An. La. Anla.
Allah.
Anla.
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 Anda.
Anla.
Anla.
A.
Alan, alan,
Lan.
alan.
Alan. Alan.
Alan,
An.
an, anne.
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 Anne. Evet, güzel. Hemen devam ediyoruz.
Öğretmenim,
Efendim Muhammed.
ben bu sayfayı yapıyorum şu an. Orayı yapmamıştım.
Tamam oğlum, biz bunları bir okuyalım.
Öğretmenim ben burayı yapmıştım.
Güzel. Altını çizeceğim heceleri bana okuyabilir misiniz?
An.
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 En.
Öğretmenim ben in yazıyordum işte orada.
Tamam Muhammed. İn.
Bu ne?
Na. Bakın son ne değil bu? Sonunda A var. Dikkat edin ona. Okuduğunuz harfleri bakın.
Ne?
Okuduğunuz harfleri bakarak okuyun. Na.
Na.
Bakın şimdi o A E'ye dönüştü.
Ali.
Ne.
E.
Ne.
Ne.
Ni.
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 Ni. Ali.
Na.
Evet.
Nal.
Nal. Bakın bunları da karıştırıyorsanız,
Nal.
ben bunları da karıştırıyorum diyorsanız bakın şöyle yapabilirsiniz. Önce n, sonra a, na. Na'nın sonuna bir de n ekle. Na, na, na.
Na. Al.
Ali, al.
Nine. Ne. Nine.
Nine.
Ne.
Nine.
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 Ne.
İki.
Ek.
Ek. Çok güzel.
Ödevin buraya kadar da ama sen yapmadın.
İnek. İnek.
İnek.
İnek.
İnek. Bakın neki okurken ben zorlanıyorum diyorsanız n, e, n, e, ne. Sonra sonra bir k ekle. Nek. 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 İnek.
İnek.
Le yap.
İnek.
Al. Çok güzel.
Ali. Na. Ne.
Nane. Nane. İnal.
Hayır, önce sıraya koy. Hayır,
Güzel.
Yapacağız sonra.
An. Ne.
Ne.
Anne.
Anne. Anne.
Anne.
Anne.
Gek. Al.
Kolay sana.
İlan. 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 Evet. Çok güzel.
Buraya yaptım çünkü.
Bunları yapmış olmanız lazım. Ben size sadece cevaplarını vereceğim. Biliyorum kızım. Cevaplarını vereceğim. Örneğin.
Cevaplarını ver.
Ben bunları cevaplayayım.
Ekin. Bakın. Ekin. Birleştirip buraya yazıyoruz.
Zeynep.
Ekin.
Ekin şu.
Anne.
Evet kızım.
Anne.
Ninni. Bir de burada İla. Birleştirdiğimiz heceler. Bakın.
Nila, Dilan.
Eni diye veya ena diye değil. Birleştirme, birleştirdiğimiz şu hecelerle anlamlı kelimeler oluşturuyoruz.
Ni, ni bu. Ni, buraya ninni yaz.
Şimdi bulduğumuz kelimeleri yazmak isterseniz örneğin ninni.
Ni, Onları yazın. İ, N, Ni. Ben, bakmadan ben sana söyleyeyim.
Ni,
Ni, ni, ni.
Ne?
Ne bileyim cevaplarını vereyim.
Evet.
ninni.
Buraya.
Bunları buraya yazarken bir kere tek yazsanız yetiyor.
Hemen yanına. Direkt yapıştır cümle.
Bir yere anne.
Anne.
Bunları birleştir.
Ne kadar güzel olmuş anne yazayım.
Anne.
Ne?
Yazıyor. İleri.
Ne.
Evet, tam olmadı.
Ne?
İlan.
Yapacağım.
Hadi bir de iyilik.
Canım. İlan.
İlanı da yazdık. Anne yazdık. Yazdık. Bir de ne vardı?
İyi
Ekin.
Yüzüm.
Tabii Ekin insan ismi olduğu için E'yi büyük harfle yazıyoruz. Öğretmen burada küçük verilmiş.
Öğretmenim
Ekin.
küçük harfle yazdı. Orayı yazdı.
Ne?
Küçük harfle yazanlar büyük harfle çevirsin. Çünkü Ekin insan ismi. İnsan ismi büyük harfle yazılır.
Tam buraya kadar.
Dikkat edin ona.
Yani, ama orada niye büyük?
Bakın burada küçük harfle vermiş olabilir. Ama biz Ekin'i birleştirdiğimizde insan ismi olduğunu görüyorsak büyük harfle yazıyoruz.
D. Tamam.
Tamam mı?
Ekin.
Güzel. Sizde de ne buldunuz?
Sen yapabiliyor musun? Öğretmenim burada e, yazılmayan şeyleri biz yazacağız.
Ne ne? Ne?
Evet, bunu yapmış olmanız lazım.
Öyle niye çekiyor? Hayır.
Bakın. Neyin kendisi yapmış? Şu A'yı buraya yazıyoruz.
Boya nereden açılıyor?
Yazalım hemen A'yı.
Şimdi
Aa.
naneyi bulalım.
Na.
Hmm.
Ben çizebilir miyim?
Bak gel.
Buraya da yine N yazmış.
Na bul bana.
Neyi bulacağım ben? Hmm, nerede?
Na ne yapalım?
Bak. An.
A
Buraları çizmiyoruz.
Anne.
olmaz ki.
Na. Buraya E yazıyoruz.
An, an, an,
Buraya L'yı yazıyoruz.
Hani Anne.
Burası.
Buraya da il yazıyoruz.
Ne?
Yani çıkan şifremiz ne çıktı?
An.
Naneli.
Nane.
Naneli çıkarmışsanız doğru yapmışsınız demektir.
N ve E.
Evet, geçiyoruz buraya. Burayı beraber okuyalım.
Tamam, bir tane daha ekledim.
Öğretmenim ben.
Burayı beraber okuyalım.
Ondan sonra yazacak mıyız?
Şimdi bir okuyalım ondan sonra.
Öğretmenim, oraya okuduğunuzda beni bekleyin.
İki.
Tamam.
Ben bu sayfa sekizinci sayfayı yazayım.
Nil.
Bir.
Benden sonra tekrar edin.
Bir.
Nil.
Bir.
Nil.
Bir.
Ekin.
Bir.
Ek.
Ek.
Buradaki ekin insan olan ekin değil yalnız. Dikkat edin ona. Buradaki ekin ürün anlamında.
Eki.
Nalan.
Na.
İle.
İle.
Ekin.
Ek.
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 Ninen.
Nen.
İle. Nane. Ek.
E.
Ek.
I.
İl. Ek. Nalan. La. Ninenne. Ek.
Nane.
Ni ne ne. Nane.
Ne?
Ek. Şimdi altını ben çizeceğim, siz okuyun.
Tamam, bak okuyacaksın tamam mı? Güzel.
Hep beraber.
Bir.
Nalan.
Nine.
Nane.
Nane.
E.
Alan.
Nalanla.
Le.
Birazdan zaten
Alanla.
Burada ne yazıyor?
Nane.
Nene.
Nane.
Evet. Çok güzel. Yalnız bir şeye dikkatinizi çekeceğim.
Ben birazdan zaten ona devam edeceğim.
Yeni bir tane noktalama işaretimiz var burada.
Aman bir
Aa,
Bilebilir miyiz? Bir arkadaşım hepsini böyle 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 bir kötü olmuş.
bak kesme işareti var.
Şu işareti gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Evet. Bu işaretimizle tanıştırayım sizi. Buna biz kesme işareti diyoruz. Kesme işareti nedir? Nerelerde kullanılır? Kesme işareti bakın. İnsan ismini gördünüz değil mi?
Evet.
Nalan.
Evet.
İnsan ismine gelen diğer harfleri biz kesme işaretiyle ayırıyoruz. Gördünüz mü? Evet. Bu işaret neymiş?
Kesme işareti.
Kesme işareti. Evet, kesme işareti. Şöyle şuraya yazayım.
Öğretmenim kesme işareti.
Dur bir dakika. Aha. Kesme işareti. Unutmayın bunu.
Öğretmenim kesme işareti. Kesme işareti. Öğretmenim kesme işareti makas kesiyor.
Makasla kesiyor. Evet, doğru. Makas gibi düşünebilirsiniz. Evet, Baran söylediği gibi burayı kesip ayırıyor. Yani buranın isim olduğunu gösteriyor.
Yani kelimeyi yapışmasından kesiyor.
Evet.
Ala.
İsimleri, insan isimlerine gelen diğer
Lale.
Al, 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 al.
harfleri kesiyor. O zaman evet çocuklar burayı dinleyin.
Ben sana bunu anlatayım.
Hemen.
La.
Burayı okuyarak yazalım mı?
Ben
Öğretmenim, ben son anda bitirdim.
Evet. Bakın daha önce bununla ilgili sınıfta yapmıştık. Başlığımızı kırmızı kalemle yazıyoruz.
Öğretmenim, ben sayfa sekizi bitirdim.
Aferin Muhammed.
Yandan başlayarak.
Evet. Başlığımızı kırmızı kalemle şuraya yazıyoruz. Diğer en altta yazarken de yazdığımız kelimeleri okuyalım. Hadi bakalım.
Öğretmenim.
Efendim.
Ben e, neye bakıyorum unuttuğum için e, sayfaları yapamıyorum.
Ee, Eymen daha nenengilde misiniz?
Hı.
Yok.
Onu bir kere karalamayacağım.
E bugün okula gidip alabilirsin. Okulda müdür yardımcısının odasında fasulye. Tamam mı oğlum?
Ne?
Aldığında da, aldığında bunları yap, yap ama fasulye.
Yetim de ama yetim.
Yap.
O kadar yapmıyorum.
Ni.
Ee,
Ni.
Geçince.
Okuyarak yapalım. Nil, bakın başlığın tamamı büyük harfle ve kırmızı kalemle yazılacak.
Yap. Hadi.
Nil, ekin, ek. Nil ya yazdım.
Değil mi?
Ben
Bu işidir. Hatta geri
Yazılarımıza dikkat edelim. Kılavuz çizgilerin dışına çıkmamaya çalışalım. Güzel yaz demek ki çizgilerin dışına çıkmayalım yani.
Öğretmenim ben üçüncü satıra geldim.
Öğretmen. Ben onu bırakayım.
Lale lale ey.
Doğru Namza. Ayrı ayrı yapma.
Na.
Peki. Na. A yap.
A A
N yap.
A.
Yap. Yok diyorum sana Hamza. A yap. N yap.
N N N N.
L.
Ne?
Hayır,
Götürüyorsun sonra.
Hayır.
Neredeydim ben?
Buradasın işte.
Yazacağım.
G.
Tamam.
İle şurada.
Evet çocuklar, süremiz bitmek üzere. İsterseniz ben bunu kapatayım. Bir on dakika sonra tekrar burada buluşalım. on dakika sonra
Öğretmenim biz biz yapalım mı? Tamam öğretmenim.
ben çalış yazın bunu bitirin. Tamam mı? Mim metnini bitirin.
Öğretmenim bak dördüncü sınıfındaydı.
on dakika sonra on dakika sonra bağlandığımız zaman orada kontrol edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Öğretmenim. Tamam öğretmenim.
on dakika sonra görüşürüz. Yazınızı yapıyoruz. Unutmayın.
Görüşürüz.